Arkadaşlar ben Melek. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Scary Teacher oynayacağız. Yeni bir bölüm oynayacağız. Çok heyecanlıyım. Aa, bu ne? İstersen kapat beni. Çok iyi ya. Klima. Sanırım ne yapacağımızı anladım. Klimayı açacağız. O sıcaklığını ayarlayacağız. Acaba şimdi hani o erkek var ya. Acaba o erkek de şu an şey midir de? O neden olsun ya, ne değil mi? Ama bu ne? Bu yoktu normalde burada. Şu an burada ne deniyor anlamıyorum ben. Hiçbir şey anlamadım yani şu an. Bakın kadın inceledi, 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 inceledi. Adam ne güzel heykel yapmış. <gasps> Çok güzel olmuş da adam geçti böyle. Nerede bakalım senin şu çirkin heykel? Ana, buradaymış ya. Çok korktum.
Saçlarını boyamaya hazırsın ama zarar görmesinden mi korkuyorsun?
Aa, neden reklam geldi? Neyse reklam bitsin de.
İşte 4 basit öneri.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle izler çıktı. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Gidelim bakalım, öğrenelim. Buraya getiriyor. Bu çiçek de ne? Neyse şimdi ne yapacağımı anlamadım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben az önce fark etmedim ama ben yine buradan gitmek istiyorum diyecektim de yeni gelen bu ne?
Bugün de AK Parti'nin doğum günü ha. Tabii 14 Ağustos.
Bu ne? Abi bu ne? Bunlar yeni gelmiş. Bunlar kesin bize lazım olacak ha. Bunları alsak mı bilemedim şimdi. Ama şimdi gidelim şuradan. Öğrenelim. Ay öğrenelim diyorum. Bakalım bu bölümde amacımız ne olacak? Oy. Şimdi merdivenden yukarı çıkacağız. Aa! Geliyormuş ya. Abi geldiğini hiç ama hiç ama hiç ama hiç fark etmedim. Oha.
Büyük lider olmak, büyük işlere imza atmak demek.
Hiç ama hiç fark etmedim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Onun içeri gitmesini bekliyorum şu an. Ha, tamamdır. Şimdi buradan bunu alalım tekrar. Böyle hızlandırın. Ben hızlandıramıyorum. Çünkü uzun videolarda hızlandırma yok biliyorsunuz ki. Nam nam nam. Neden bütün eşyalar parlıyor? Bence bir tek lazım olan eşyalar parlasa daha iyi olurdu. Ay pardon, buradan gidiyorduk. Akto the baby. Şimdilik yukarıdan girelim. O zaman biz de.
Böyle oluyordu.
Yukarıdan girdik.
Kendimi o kadar koruyorum.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapıyorum da şunu.
Güya güneş yok, bir şey yok. Ondan sonra yine akşam olunca oluyorum böyle kıpkırmızı.
Heh.
Çok niye çabuk çabuk ne yapacağım?
Bunu atamaz mıyız? Neyse. Bizim buradan girmemiz gerekiyor ama. Çünkü biraz üşendim. Sen dışarı mı çıkıyorsun? Şimdi mi aklım dışarı çık? Geliyor ya. Geliyor ya.
Çay içelim mi?
Allah'ım hala.
İçelim, hiç çay içmedik bugün ya. Ne çay içilirdi biliyor musun orada? Semaverin başında.
Hayır hayır, yumurta olmaz. Diyecektim, yumurta geldi. Neyse şimdi arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ben hızlı bir şekilde şunu alalım.
Ya bıraksana anam parmaklarını.
Aldım. Şimdi bu gitsin. <gasps> Oraya gitme, bana orası lazım.
Sen şahit değil misin?
Bana orası lazım.
Baba sen de yandın.
Ben de yandım ya.
Sen de yandın, yüzün oldu kapkara.
Olsun. Benim zaten yüzüm karaydı.
Hemen yanımda. Şu an böyle o da buraya gelse ben de buraya gelsem yan yana oluruz. Ay.
Rüzgar yaktı bizi, rüzgar. Rüzgardan yandı.
Bakın bu ne? Ben bunu alalım. Bunu da sıkalım. Bunu da çevirdik. Şimdi arkadaşlar bu şimdilik bu burada dursun. Bir dakika. Sonra arkadaşlar dediğim gibi onu çeviriyoruz.
Bu yere gideceğiz. Bir dakika. Şimdi burada
Şaka yapmıyor.
çok iyi yerimmiş ha. Klima burada mı?
Kendine gel.
Ya ben bunu ne yapıyorum?
Kendine gel. Toparlan, kendine gel artık, yeter.
Ne çirkin Allah'ım. Evlat olsa sevilmez. He, evlat da değil ki. Neyse şimdi biz buradan bir çıkalım. Biraz burada oh yeah bili bili okey yapalım. Oh yeah bili bili okey. Neyse. Şimdi buradaki yastığı buradan alacağız. Aldık. Sonra buradan mutfağa gidiyoruz. Aa! Bu mutfağı da mı kilitlemiş? Aa, mutfağı kilitlemiş. Ama nasıl girip çıkıyor? Neyse o bug oldu ya, benim için şu an çok rahat. Bu arada biz buraya girdik ya. Bunun hemen yan odalarından bir tanesinde koca ayı yatıyor. Onunla bu yastığımızı değiştirmemiz lazım bizim. Heh, burada yatıyorsun.
Yok mu?
Tamam. Şimdi değiştirdik. Bunu aldık.
Açıkla.
Sonra mutfağa gidiyoruz yine. Mutfağa gidiyoruz. Bunun içini görmüş olduğunuz şuradaki bıçakla kesiyoruz.
Hasan.
Çok güzel.
Sonra
Pamuk gibi.
arkadaşlar içinden kovamızla içine pamuk dolduruyoruz. Sonra bize veriyor. Biz de bunu diyoruz bir dakika. Biz de bunu buraya götürüyoruz. Onu bir dakika. Heh. Tamam, buraya götürdük. Bundan sonra yan odaya gideceğiz. Ve bu şeyin içini doldurmamız lazım. Sonra bunlar sıcak olacak.
Büyük liderlik için. İlk otomobil, ilk insansız
Yani yolda giderken yandaki manzara var ya.
Sonra bunu
O manzara o yolu Değerdi yani. Ama yerin hiçbir güzel diye bir esprisi yok yani.
Evet.
Bir dakika.
Manzara desen etrafta da
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada bunun az önceki parçamla onu kırdık. Şimdi kaçmamız lazım.
Benim soğanlar ne oldu
Ve şimdi asıl eğlence başlıyor. <gasps> Ay çok sıcak oldum diyor. <gasps> Diyor sonra
Eski göremez. O asmalar kapatmamışı diyor erken elenme diyorlar ya.
heykeli erimiş. Hemen klimayı aç, klimayı aç diyor. Klimayı açıyor, suyu geliyor, ona yapışıyor. Ve deve kuşu gibi oluyor. Nam nam nam. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu şekilde oldu. Başka zaman hoş. Acaba bir bölümde oynasak mı diyorum da. Bakalım. Bu iki bölüm. Biraz önce Easter bölümünde oynadık. Ama bunu reklam izleyip oynasak mı diyorum da. Oynayalım mı sizce? Oynayalım ya. En fazla ne olabilir ki? O zaman ben bunun kilidini açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu bölüm ne olacak hiç bilmiyorum. Ne oluyor şimdi burada? Bu adam Scary Teacher için çukur kazıyor. Sonra da işte nerede saklanmar. Hayda. Evet arkadaşlar, reklam gelmişti şimdi almışım. Hayda, burada niye köpek var? Neyse.
Ye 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 Piçik, ısır ısır.
Tamam, şu an sakinim. Şimdi ben bu Scary Teacher'ı bir buraya çağıracağım. Neden buraya çağıracağım? Çünkü arkadaşlar buraya gelince burada takılı kalıyor. Benim işim de daha çok kolaylaşıyor.
Olay çıkarma, olay çıkarma. Dinliyor musun beni?
Ve çağır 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 çağır. Burada da saklanacağım. Bır bır patapim tralala trala.
Adam zannettik, fos çıktı, bıttırı bızdık adam.
Ha. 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 Ayda bu şey görünce geliyormuş ya. Bizi görünce.
O çikolatayı bana ver.
Neyse, bu sefer Scary Teacher da olsun. Abi. <laughs> Trabzonspor. Trabzonspor takımı. Ben Trabzonsporluyum, siz? Wow, çukur var. My goodness. Burada da çukur var.
Meleğe de bir tane ver.
Kitchen'a giriyorum şimdi ama burası kilitli. Ha, o yine orada takılı kalmış, iyi. Biz de camdan girelim bari. Where are you? Şimdi uyku hapı bize ne lazım onu anlamadım ama. Şimdi mutfağa yeni gelen bir şey var mı diye düşünüyorum. Niye kilitli? Şimdi bir çekmeceleri teker teker arayalım. Bir tane mavi anahtar bulduk. Ha, şunu bir anda başka bir şey sandım. Şimdi bunlara bakalım. Mutfağa çünkü genellikle bir şey, uyku hapı nerede olur? Mutfakta olur. Ben şu an uyku hapını arıyorum. Uyku hapını arıyorum ama uyku hapı burada yok sanırım. Açıyorum. Aha, köpek maması buldum.
Ya oturacağım, bekle ya.
Köpek maması geldi. <gasps> Dışarıda köpeği besleyeceğiz. Sonra köpeği kendi tarafımıza çekeceğiz büyük ihtimalle. Ama çok tatlı. Şimdi bunu bir atmak istiyorum ama nasıl atacağım bilmiyorum.
Belki de arıyordu da.
Nasıl atacağım bilmiyorum. Bunu atmanın bir yolu var mı? Ha, bunu atabilirim. Doğru. Aa, ben bunu niye hiç düşünemedim? Şu an şok yaşıyorum. Ufak bir şoktayım. Küçük bir... Aklım... Bu arada dediğim gibi siz hangi takımdasınız? Birazcık böyle duracağım ama yapacak bir şey yok. Neyse. Dediğim gibi siz hangi takımlısınız? Bana söyleyebilirsiniz. Ben Trabzonsporluyum. Buradan kovboyu alacağız. Biliyorum, sorma. Sonra Scary Teacher'ın oradan. Aha. Uyku hapını bulduk. Şimdi dogmak bir şeyler diye büyük ihtimalle dışarı çıkacağız. Falan. Bana buradan yeşil anahtar alabilir miyim? Abi. Buraya Mentos var. Bir şey koyun ya. Allah Allah. Şimdi yeşil anahtar nerede olabilir onu merak ediyorum. Ama aha buldum. Buldum.
Adam da bir Allah'ım Konuş, konuş, konuş. Her şeyi de biliyor. Her şeyi biliyor. Her konuda bilgi sahibi.
Aa. <laughs> Bu çukura bir şey yapamıyorum değil mi? Ağaca da hiçbir şey yapamıyorum. Şimdi ben buradan gitmeyeceğim. Şuradan gideceğim. Neden bilmiyorum. Benim öyle istedim. Şuradaki kapıdan gireceğim de. Burası ne?
Sosyal medyadan tepki yağdı. Bugüne UEFA'sı tarafından gelen mesaj açık ve
Hadi sen beni kovalar mısın? Ama köpek beni kovalar mı?
Yani Gazze'yle ilgili bir şey söylemeyeceğini bilmiyorum.
O çok net kovalayacak. Tam da tahmin ettiğim gibi oldu.
Şaşırttı, şoke etti, bilmem ne.
Buraya ilk köpek mamasını, ondan sonra uyku ilacını döküyorum.
Yeter yeter.
Sonra köpek buraya gelecek.
Bitti mi?
Köpek beni oradan göremeyecek. Merak ediyorum. <laughs>
Bana kadar var.
Şimdi büyük ihtimal şimdi buraya girelim. Aa, burayı da kilitlemiş. Köpek artık git ama.
Gel şuradan çay içelim.
Şöyle köpeğin.
Yok.
Bakın şurada köpeğin arkasına.
Sıcak değil. Bu değildi.
Bakın. Anahtar.
Çok çok selam söyle.
Şu köpek.
İyi geldi mi çay?
Buraya girebilir miyim şimdi? Burayı kilitlemiş.
Alırsın. Bir de oh bir nefes alırsın. Bir şey yaparsın.
Bu ne?
Böyle lokor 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 içilmez bu. Süt değil bu.
Ne anlamına geliyor bu? Ne anlamına gelen var mı? Ne anlamına gelen, yani bilen birisi var mı? Söylesin bana ya. Anlamadım çünkü ben bunu. Şimdi orman yasak diyor. Ormanlık alan olmaz diyor. Havuzla saunaya da koymuş ki yeşil X koymuş yani.
Dedenin çayı da içmedi onlara.
Bu ne anlamına gelir?
Adam sandık deden çay doldurduk.
Ne bileyim ben.
Şarkıdaki gibi oldu.
Şimdi havuzda veya saunada bir
Adam sandık, fos çıktı, vıttırı vızlık adamlar. Yiğit sandık, boş çıktı, vıttırı vızlık adamlar.
olabilir. Şimdi neyse, biz bu haritayı bir gördük. Şimdi ağaçların oraya gitmek isterim.
Bilmem kaç yüzyıllık türküymüş.
O benim bebişim ne çayını içmiş? Ben çay
Niye bebişler çay içmez mi?
İçer.
Aa, ben buradan geç. <gasps> Şeyim gitti ya.
Süt de içmiyor.
O hiçbir şey içmiyor. Sadece su içiyor.
Heh.
Şimdi ona çay verdim. Çay da içmiyor. Gel bebişim, tadına bak.
Aa! Şimdi.
Diyor ki aşağıdakilerden hangisi diyor, hangisi şeklinde kampanya yapılmaz diyor. Da doğru o.
Bunlar ne?
Zarara uğrama tehlikesi.
Dayak var işin içine ama.
C risk. Son karar. Yürü arkandayım ben.
Ağaçlara mı bakacağız?
Ben arkanı.
Ha.
Hadi yavaş yavaş.
Biraz dinlen, çok yoruldun hadi.
Ne oldu şimdi? Bana ipucu verin ya.
Seni
Ne oldu şimdi? Neyse bir gidelim bakalım bir dakika. Bir dakika. Bir gidelim. Soğanın üstüne çıkalım. Bir bakalım.
Kabarık.
Uy, atladık. Gitti. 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 Mutfağın içine gireceğiz.
Dur.
Buradan çıkacağız.
9876, 9800, 4500, 4000.
Sonra buraya gireceğiz. Ve kapıdan, ay pencereden çıkacağız. Ama pencereden çıkarsak beni görür mü?
Evde zaman var. Naz orada
Olur. Aa, gördü beni.
5, 4, 3, 2, 1.
Neyse, beni görmedi şu an. Biri olur, ellerin olur ya. Sormadım şimdi kimlere, bir şey duymadın mı, görmedin.
Bir soru sor. 9876'nın yarısından diyor.
Oltan bu cümlere.
9870'in yarısı çıkarılırsa
Şimdi ben şu haritaya tekrar bir bakmak istiyorum.
Şimdi burada 9876 biri, 9871'i.
Gözleri kısalıyor gözleri. Bakalım bakalım bakalım, bu haritaya bir tekrar bakalım.
9870 ikisi de zaten biri 6 farklı. İkisiyle işlem yapmam.
Ve bu hepsinde farklı olabiliyor.
96 yani 6 fazla olanın yarısı 3. C. Yani 9876'yı 9873'e Onu da ondan çıkarmaya gerek yok.
Aa, yaptım. Şimdi ne diyor? Şunun da kapısını kapatalım da hiçbir şey anlamaz. Bu çimenliğe bir çıkalım.
6 fark var zaten arada.
Ben biraz köpeği izlemek istiyorum ya.
Hayır.
Tatlı değil mi?
Kafa bu kafa. Biz bu kafayı bu kadar kafayı boşuna burada taşımıyoruz.
Ha, bitti mi?
Aa, bu kadarmış. Ben bu kadar olduğunu bilmiyordum. Bu kadarmış. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Bugünlük bu kadar yeter. Hoşçakalın. Hoş kalın.